Evet.
Yani tasarım istiyor biliyor.
Yani depo kapağın gerçekten çok güzel. Çok iyi düşünülmüş.
Her şey güzel.
Biraz açılmıyor sanki ama.
Aç, açmıyorum ben bunu, açıyorum farklı şekilde açıyorum.
Açmıyor mu?
O böyle bir şey dersen düşer bunun şeyi.
Ee,
Yani şimdi bu fabrika ürünü değil.
Dedim ya bizim oradandır diye. Çok güzel olmuş.
elciklerin çok güzel olmuş.
Ha? Elikte her şeyi ben yaptım.
Elciklerin gerçekten çok
Karadeniz'i dediler de Karadeniz
Yok.
güzel.
uğraşmaz böyle.
Nereliydin abi?
Efendim?
Nereliydin? Neresi?
Ben Bulgaristan'dayım.
Ee, Kırcaali mi?
Eh, oradan da sayılabilir.
Ee,
<laughs> He, güzel.
Dostlar görüyorsunuz rüzgarlık,
Tarafı Selanik abi.
eğilecek. Bir de arka çantamız
Bir gün
arkaya çanta
var.
evet.
demir, çanta demirleri var, yan çanta demirleri.
Onları da yapmamışsa onları da yapar. Yan çanta demirden yapacağım mı abi?
Şimdi <laughs> tabii bunu bana biri yapıver dedi ama ben dedim arkadaş ben bunu yaparsam sana pahalıya mal olur. Çünkü benim seri üretimim yok.
Evet.
Bunlar hepsi uydurma biliyorsun. Bir bir uğraşan, uğraşı isteyen bir şey.
Evet, kesin.
Onun için hani fabrika usulü değil. Olsa ucuza gelir ama böyle şimdi el yapımı olunca pahalı.
Hem yaratıcı hem de e, emek var.
Şimdi <laughs> tabii bir günde bir şey gördüm. Tasarımcıymış adam. Bilmiyorum ya ben, sen ne iş yapıyorsun dedi bana. Ben dedim şoförüm dedim. Ya illa dedi tasarımcı olman için okuman gerekmiyor dedi.
Kesinlikle.
Dedim beğendim beğendim. Tasarımcıdan da beğeni alınca dedim <laughs> iyi olmuş herhalde.
Yani kaskın da çok güzel.
Kas, kas, evet.
Çok güzel.
Senin tasarımın mı abi bu?
Yo, bu değil. Bu bir arkadaşın hediyesi bu.
Şeyler, vidalar.
Herkes diyor Laz
He.
Civata sonlar
Onlar onlar farklıydı da bu düşler, şeyler.
Onlar sen mi yaptın?
Ben de tasarladım artık. Dışarı doğru koydum böyle.
Güzel almış abi.
Ya.
gerçekten çok güzel olmuş.
Çok dikkat çekici.
Yani uğraşıyoruz ya.
Giderken Peki titretmiyor mu? Yakıt tüketimi nasıl?
Abi bu biraz fazla yakar. Şimdi neden e, bu şeyleri koyduğun zaman tabii rüzgarı göğüslediği için biraz daha fazla yakıyor. Şimdi normalde iki nokta sekiz yakması gerekiyordu. Şey pardon iki buçuk yakması lazım ama iki sekiz yakıyor.
Peki yak- yakıt fiyatlarından memnun musun be Bulgaristanlı olarak?
Çok memnunum. Allah razı olsun vallahi. Bizi yönetenlerden uçturuyorlar ama tabelayı ters koymuşlar. Tabelayı şöyle yukarı doğru koysalar da aşağı koymuş şeyler, yol yol çavuşları. Bilir misin yol çavuşları?
Yok, bilmiyoruz.
Ha, yol bakım elemanları diyelim daha kibarcasına.
Evet, o zaman anladım.
Abi böyle bir şey yok. Algı güzel, her şey güzel. Yani uçuyoruz, uçuyoruz ama nereye uçuyoruz?
Brent, Brent petrol dünya genelinde yedi dolar düştü ama ülkemizde herhangi bir düşüş yok.
Aşağı doğru. Abi ben Bulgaristan piyasasında izliyorum. Orada da e, yakıt var. Bunlar da dışarıda dışarı bağımlı. Fazla yakıtlar hem şeye bakıyorum mesela genelde ne derler asgari ücretle ne alınabilir?
Onlar da üçüncü sınıf bir ülke. Evet.
Ondan bizde ne kadar yakıt alınır? Onlarda ne kadar yakıt alınır? elli litre daha fazla yakıt alıyorlar bize bakarak.
Dayı sen böyle icatla tüpe geçebilirsin.
Hem elli litre hem de diğer alım güçleri de yüksek.
He?
Belki hani bir gün L P G'ye geçebilirsin.
L P G'ye mi? Ya geçilir de kim uğraşacak onunla böyle delikanlı. Şimdi L P G'nin avantajları olduğu kadar dezavantajları da oluyor bazen biliyor musun?
Evet.
Evet.
Ee, şimdi bu sefer araçları tez yıpratıyor. Yani şey ne derler, araçlar ona göre hazır değil.
Yetersiz oluyor.
Orijinal orijinal e, şimdi Fabrika üretimi L P G'li araç olsa ona bir şey demem.
Ön taraftaki farları da çok güzel. Onları da çekelim.
Onları kendin mi yaptın abi?
Yok yok, onlar şeyli canım, onlar kendi orijinali de kırıldı onlar.
Ama güzel ayarlamışsın, tutturmuşsun.
Çok zor. Çok zor. Yani işte.
Bak ekmeğe ve saçtan alıyoruz.
Bir de üstüne oturur musun abi?
Yumurtayı Besaç'tan, peyniri Besaç'tan.
Sen öyle bir gö- görelim bakalım.
Allah'tan hani frenliyorlar.
Yakışıyor musun, yakışmıyor musun?
Bilmiyorum yakışıyor mu yakışmıyor mu.
Tabii ki yakışıyorsun.
Olsa beş lira on lira olsa ekmek yandık. Onu da yiyemeyeceğiz.
Biz yaşlıyız artık, yakışsa da yakışmasa da o kadar önemli değil.
Olacak olacak olacak.
Önemli olan. <laughs>
Olacak.
Dur şöyle şey dedim.
Trakya peyniri dediği sert peynir var.
Bacaklarım ağrıyor çok.
altmış üç liraydı, seksen beş lira olmuş. seksen beş lira olmuş. Bak beyaz peynir. Eyvallah, hayırlı günler abi.
İyi, ilk marşı verelim.
Dikkat edin.
Dur şimdi dur.
Abi yenge biniyor, dikkat et bak.
Yengeyi bineceğiz. Yengeyi unutursak döverler sonra bizi.
Ha, dikkat et. Aynen.
Dur şöyle şimdi.
Aynen.